Sevmenin zamanı yok derdik. Kendimizi böyle avuturduk. Aslında biz de biliyorduk geç kaldığımızı. Yarı yolda bırakıp gidenlerin arkasından mendil salladık biz. İçimiz burkularak yol verdik bizi karanlıkta bırakanlara. Acılara liman olduk. Kanayan yaralara sargı bezi.
Kuytuda bir kimin annesi?
Bize bir türlü sıra gelmedi. Kavuşamadık sevdiğim.
Bahçeler
Sadece hayalini kurabildik.
Kuytuda bir kadın ağlar kimin
Biz böyle mi hayal etmiştik geleceğimizi? Hayalimizdeki resim bu muydu? Böyle mi son bulacaktı? Nefesimizi kestiler, söküp çıkardılar kalbimizi. Anılarımız gözyaşlarında boğuldu.
Bir çiçek büyütmüş
Kaptanı biz değiliz ki bu geminin. Rotası baştan çizilmiş kaderimizin.
ne zulüm
Sevip de kavuşamayanlar arasında yerimizi alacağız biz de. Alışmak zor olacak ikimizin olmadığı bir geleceğe.
zulümden korkmak.
Bizden sonra sakın isyan etme kadere. Takvim yapraklarına küsme. Gamzenden gülücükler dağıt ve 1 Nisan'da saatlerin hepsini geri al.
İçimde ben seni nasıl sarıp nasıl
Bizden sonra kendine daha iyi bak. Ve sakın unutma, ben seni Karadeniz gibi sevdim. Yeşilinde can bulduğum, berrak suyundan kana kana içtiğim, yaylasında çocuklar gibi coştuğum, sonra yorulduğumda durulduğum, göğsünde güveni, huzuru bulduğum, ben seni Karadeniz gibi sevdim. Nerede olursam olayım, biz yine aynı gökyüzünü paylaşacağız ve aynı yıldızlara bakacağız.
Ben seni nasıl sarıp nasıl seveyim, hayalimde, düşümde.